Merhaba canlarım, merhaba dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz?
Bak geçen
Vay narlara bak.
geçen sene benim narlarım da böyle olmuştu.
Hii. Bu ne ya?
Ama bu sene bu sene nar hiç olmadı.
Ay çok güzel nar. Sizin narlar mı bunlar?
Alıyoruz ablam işte.
Ha.
Al canım.
Oo, sen al.
Portakal.
Sen al canım. Sen bunu iç başta. Ben ay bayağı da soğuk bardağa koyuyor.
Bardak soğuktu bardak.
Oo.
Ne kadar bu narların kilosu?
İşte.
Kilo beş.
Hı hı.
Bir tanesi bir kilo gelir mi?
İyi yaklaşık gelir.
Ay çok güzel ya.
Tatlı değil mi?
Tatlı.
Benim narlar da nasıl acaba? Tatlı mı, acı mı? Sevgili dostlarım, Dövüşbelen'e gidiyoruz. Şuradan gireceğiz şimdi. Dövüşbelen'den e, benim çok bildiğiniz fidancım var.
Biz bahçe alıyoruz, bahçe alıyoruz.
Biliyorsunuz herhalde benim fidancımı daha önceki videolarımda yayınlamıştım. İşte o fidancım bana bir tane çok sevdiğim bir Yasemin var. Ondan hediye edecekmiş. Şimdi gidiyorum o güzel kokulu Yasemin'i almaya gidiyorum oraya. O ara oraya giderken dedim şöyle portakal suyu içelim, canım çekti dedim. Bir geldik, çok tatlı bir yer tam dönüşte. Dövüşbelen'e dönerken orada bir yerlerde çok güzel buralar.
İlaç
He. Emel de yanımda.
Fazla suyu iç, biz şey yapmıyor mu, istemiyor mu nar?
He?
Fazla su istemez mi nar?
Çok su istemez. Ama bu sene yağmur yağmadı.
Evet, portakal suyumuzu içelim, biz yolumuza devam edelim.
Ha ha. Ha, eşime sormak lazım. Ben bir bahçe şeyle anlamam. Seninkini silmettim, azıcık daha gitti hiç.
Evet sevgili dostlarım, geldim. Burası benim. Bunlar ne kadar güzelmiş ya, ne ki bu? Ee, burası işte benim fidancım sevgili dostlarım. Muğla Dövüşbelen'de. Bakın şöyle telefonu da göstereyim. Her türlü fidanı buradan sipariş verebilirsiniz. Bayram Bey sahibi, kargo yapıyor kendisi. Evet. Harika fidanları var. Ne ararsanız var. Bu ne ya, ne güzel çiçekler de var. Nilüfer bile var. Nilüfer havuzu bile var. Efendim?
Şundan diksene, o kadar güzel bir şey ki.
Biliyorum ben bunu.
Bahçeye yedik bir tane.
Hmm, de çok faydalıymış değil mi?
Çok evet. Bir de bunun moru var ama bu
Kansere. Çok değişik. Bu ne? Bu ne oğlum? Bu.
Bunlar Bloodline.
Ne oluyor? Limon mu?
Ya finger lime
Kivileri gördün mü?
Ha?
birisi limon, evet.
Kivileri.
Hani? Aa, kivilere bak. Benim kivi. <laughs> Ay çok güzel. Kivi ağacı görmeyen dostlarıma göstereyim şöyle. Bakar mısınız?
Kabaklardan var mı?
Bu sarmaşık bir şey. Saran bir şey. Benim bahçede var. Daha vermedi gerçi meyvesini.
Çok ilginç ya. Bunlar.
Gövdesi hangisiydi bunun? Gövde de bu.
Bu ne limonuydu?
Bu da neli?
Budanın eli o. Hmm. Çok güzel.
İçinden limon çıkmıyor herhalde.
Süs onlar.
Sadece kabuk.
Süs.
Bu da onun öyle.
Bak git.
Hmm, evet.
Nilüfer havuzu. Bu küçüğü, büyüğü de var onun.
Hep kurbağalar içinde.
Evet. <laughs> Şunlara baksana ya maşallah.
Aynı zamanda bahçesi galiba burası Bayram Bey'in.
Yok, hep satılık işte bu. Burası onun.
Koca ağaçlarda satılık değildir.
Yok.
Öyle değil.
Büyük de satıyor. Hepsi saksıda olanların hepsi satılık.
Bu da değişik bir limon.
Evet.
Bunu gördün mü?
Çok değişik limonlar var burada. Ha o şey finger lime. Finger lime o. Burayı da değil mi küçük seramız? Evet. Ay. Nerede?
Ben ona bakıyorum. Ben göstereyim sana. İşte burada.
Ha?
Bunlar. O biri bu.
Şey, sukulent bölümü var. Göstersin sana.
Nerede? Bak şundan var, ben de ölmek üzere. Niye ölüyor onu da anlamış değil.
Hı hı. Oğlum sukulent bölümü nerede?
Yerde. Pınar poşetini hemen göstereyim.
Poşetle. Evet sevgili dostlarım, turunç yasemini işte bu. Muhteşem açıyor. Portakal yasemini de deniyor. Muhteşem bir kokusu oluyor. Hazır çiçeklenecek. Süper. Evet. <laughs> İki tane aldım bahçeme, balkon. Bu acaba balkonda mı, bunu dışarıda mı bakacağım ya? Ben onu bir Bayrama sorayım.
Ona bir soruna dairdir.
Kendisine bir sorayım.
Rose yazmış da.
İşte finger lime'ın bir çeşidi. Bak burada da var bir sürü. Finger lime. Bunlar da limon sevgili dostlarım. Çok değişiktir. Sipariş vermek isterseniz Bayram Bayram Bey size bunlardan mutlaka harika bir e, kargo şeklinde gönderir. Yani hiçbir zarar gelmeden gönderir. Merak etmeyin. Kendisi çok güvenilirdir. Şimdi sukulentlere gidiyoruz.
Evet. Süs narı. Süs narı.
Yani böyle bir şey benim balkonumda da var ama böyle bir meyve yapmıyor. Sadece habire çiçek açıyor.
Hayır, o başka bir şey.
Şu çiçek deme, şöyle çiçek açıyor.
O başka bir şeydir.
Ama meyve tutmuyor.
Bak benim var bir tane meyvam böyle. Acaba bu meyve ne zaman çıkacak? Benim de aynı şu an şu şekilde. Sevgili dostlarım, bunun adı ejder meyvesi. Muhteşem bir meyve, bilir misiniz? Ee, bazılarının içi kırmızı olur, bazılarının beyaz olur. Harikadır. Ejder meyvesi bunlar.
Nedir bunların fiyatı?
Bir sürü meyveleri var.
Onlardan var.
Var mı?
Hı hı.
Şuna baksana ne kadar değişik. <gasps> Oh ye.
Ay, elini batar. Şunlar da aşkın gözyaşları. Şu düşüyor, yerinden çıkıyor. Düşüyor, yerinden çıkıyor.
Hadi ya. Aşkın gözyaşları.
Evet. Şundan da getirmiştim ama şeye verdim Bilge'nin eşine.
Ay şuna bakar mısın?
Evet. Çok güzel çiçek açmış. Şu çok değişik geldi bana.
<coughs> Evet.
Bakar mısın? Yaprağın biri o tarafa, biri bu tarafa çıkıyor.
<coughs> Evet. Ay boğazıma kaçtı şey.
Bunlar da mı çiçek bunu şeyi bunun? Aa.
Çiçek. Değişik. Evet. Emel sukulentlere baka dursun. Ben oturmaya geldim çünkü çok yoruldum sevgili dostlarım. Hemen oturacağım. Ay anam anam anam. Allah ne kadar güzel. Bu neymiş ya? Aa, bu da ondan. Bu da portakal yasemini, turunç yasemini, çok güzel kokuyor. Oh. Evet. Evet sevgili dostlarım. Sizler için şöyle bir ay anam anam. <laughs> Yoruldum vallahi. Çok fazla yürüyemiyorum. Sizler için birazcık dolandım ama her çeşit var. Daha çok narenciye çeşitleri var. Çiçekler de var. Ararsınız, sorarsınız, kargolatırsınız. Güvenilir. Öyle yani. Şimdi bakalım buradan sonra ne yapıyoruz. <laughs> Merhaba. Tekrardan sevgili dostlarım. Anne kedimiz evde. Maalesef kötü bir kaza geçirmiş. Eve geldiğinde ayağı böyleydi. O yüzden evde bakıyorum sevgili dostlarım. Her gördüğümde kalbim acıyor. Ya bir araba gez, geçmiş üstünden, ya ayağı bir yere takılmış ya da köpek ısırmış, bilmiyorum ne olmuş. Bir geldi iki gün önce böyle. Neyse doktoru aradım, veterineri. Hiçbir şey yapma dedi, resmini attım gönderdim. Sakın dedi kapatmaya çalışma dedi.
Of, çok zor. Gerçekten insanın e, hayvan sahibi olması da zor. Böyle acılarını görünce üzülüyorsunuz. Şimdi ben onu evden dışarıya çıkarmıyorum. Sürekli ilgileniyorum. Oy kurban oldum. Bakar mısınız Allah aşkına? Keyfi yerinde ama evde. Evde keyfi yerinde. Bayağı bir kötü olmuş ayağı. Sanki orta parmağı, yani kemiği falan gözüküyor. Oh, müdahale edilecek bir şey yok tabii şu an oraya. Ay neyse, neyse sevgili dostlarım. Göstermek istemezdim sizlere ama siz şimdi onu merak ettiğiniz için, arada sorduğunuz için evimde, yanımda. Dur düşeceksin aşağı anneciğim. Heh. Çok güzel ilgileniyorum onunla. İyileşecek, her şey düzelecek, her şey güzel olacak. Arada bir tabii veteriner kontrolüne de gidiyor. İyiyiz şu an. Keyfi yerinde, mırmırlanıyor yani. O güzel ses, ses yapar ya kediler, hani böyle bir ses çıkarırlar mır mır mır, hani işte öyle sesler de çıkarıyor. Mutlu, keyfi yerinde evin içinde. Bütün diğer kedilerden, her şeyden, herkesten çok korkuyor şu an. Artık ne olduysa o dışarıda, biliyorsunuz gitti mi üç gün gelmiyordu. Şimdi hiç kimseyi, yavrularını falan bile kimseyi yanına yaklaştırmıyor. Bir tek ben yaklaşabiliyorum ona. Öyle. E, bu arada şimdi sizlere şey yapacağım sevgili dostlarım. Bilmem bilir misiniz? Böyle beyaz peynirden yapılır. Tükenmez diye bir şey var. Ee, yeniyor böyle yani. Yenen bir şey. Hani böyle benim e, eski eşim <laughs> yani Kaan'ın babasından öğrenmiştim. Tükenmez yapacağım sana demişti. Ben de dedim ki tükenmez nedir? Dedi ki yani dedi fakirlerin dedi hani fakir yemeği dedi. Yani bu beyaz peyniri yağla böyle çoğalta çoğalta falan böyle su koyuyormuşsun, öyle bir şeymiş. Ondan sonra tereyağıyla ve beyaz peynirle, tabii şimdi nasıl fakir yemeği diyeceksiniz ama ben tereyağıyla yapıyorum. Normalde sıvı yağıyla falan da yapanlar oluyor. E, tereyağı ve beyaz peynirle size yapacağım. Beğenirsiniz zannediyorum çünkü çok güzel bir şey oluyor. Yağlı beyaz peynirle yapmamız gerekiyor. Şimdi onu yapalım beraber. Tereyağımızı koyuyoruz sevgili dostlarım. Aman ne çok tereyağı koydum demeyin. Evet, şöyle bir tereyağımızı koyduk. Altını yakıyoruz. Evet. Sonra peynirimiz. Gördüğünüz gibi beyaz peynir.
Beyaz peynirimizi de koyacağız. Yağ fazla yanmadan, eritmeden şöyle bir karıştırdıktan sonra sevgili dostlarım beyaz peynirimizi döküyoruz. Evet. Tabii ki altını kısıyoruz. Peynirin erimesini bekliyoruz. Tereyağı ve peynir aynı anda güzelce eriyecek. <laughs> Nasıl anlatıyorum ama? Ciddi ciddi. Evet. Şimdi bu güzel bir erisin bakalım. Biraz. Evet sevgili dostlarım, bunun adı tükenmez. Tükenmiyor bu. Yiyorsun yiyorsun bitmiyor. Öyle bir şey. Bakın nasıl eriyor, gördünüz mü? Şu peynirler de bir güzel erisin. Nasıl gözüküyor oradan sevgili dostlarım? <laughs> Şimdi ne yapacağız? Evet, şimdi püf noktamıza geldik. Suyumuzu ekliyoruz. Nasıl kaynıyor görüyor musunuz? Fokur fokur. Bakın peynirlerin hepsi eridi. Karıştırın, dibi yanmasın sevgili dostlarım. Mutlaka karıştıracaksınız. Bu hazır. Şimdi altını kapatıyoruz. Evet, birazcık pul biber dökeceğim ben. Evet sevgili dostlarım. Bu oldu. Bakın. Güzel oldu. Sevgili dostlarım, tükenmezimiz hazır. Bakın şöyle ekmeğinizi bandıra bandıra yiyorsunuz. Bakar mısınız? Hmm. Muhteşem. Olay. Harika.
Vallahi afiyet olsun dostlarım. <laughs> Deneyin bence, çok güzel. Oo!